Ne?
Sen de çekeyim mi onu?
Çek dedim. Ne?
Sinop Ayancık Çamurca Plajı.
Çekmek isteyen geçsin.
Böyle seyri gelincik diye bir kafeterya gibi bir şey var.
Ben yine yüz yaşında gibi çıkıyorum. Gül gül az.
Muhteşem güzel bir yer. Bir de bu tarafa bakalım. Burası da kayıkhane gibi bir yer. Hoppa! Arkanız orman. Göstereyim. Ön tarafımızda yine böyle. Yukarı çıkalım. Şöyle bir alan. Bir dalga kıran gibi bir şey yapmışlar. Korunaklı bir plaj olmuş burası. Harika görünüyor. Hemen Ayancık'a iki kilometre falan yakınlıkta yürüyerek bile gelebilirsiniz. Çepeçevre göstereyim. Çok güzel. Karadeniz.
Ortaya çek. Benim saçım başım çok soğanlı.
Şimdi şu ileriki yere ineceğiz. Biraz da oradan çekim yapacağım.
İstanbul değil.
Yani şurada da bir kutucuk var. Evet arkadaşlar, o parmağımla gösterdiğim yere geldik. Bu da az önce bulunduğumuz tepenin, şuradaki tepedeydik. Şimdi aşağı indik. Şu yoldan böyle geldik. Buradayız. Plajın başlangıcı. Bugün biraz dalgalı deniz ama e, plaj olarak çok güzel, korunaklı bir plaj. Karadeniz. Muhteşem. Plajı kum bir plaj.
Yukarıya bir tesis yapmışlar ama harabeye dönmüş. Muhtemelen ya belediyeden izni çıkaramadılar ya e, işletmecisi bıraktı gitti. Ya da sezon kapalı, henüz daha açılmadı diye atıl vaziyette duruyor şu anda. Artık gün ışığının son demleri. Plajımız böyle. Karadeniz'in azgın, azgın dalgalarıyla. Şu an Haziran'ın on beşi. Bugün böyle ama hatta bakın şu ileride insanlar giriyor denize. Şöyle zoomlayayım biraz. Görebiliyor musunuz? Biraz deniz dalgalı görünüyor ama gayet güzel hava. Şöyle kısa kolluyla falan dolaşıyoruz. Yani soğuk falan değil. Güzel, hoş bir plaj. Ve Ayancık merkezden dediğim gibi yürüyerek bile bir on on beş dakikada varabileceğiniz bir alan. Şimdilik video buraya kadar. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın lütfen.